Sonsuzluk ve ötesi.
Gelsin gelsin, sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Malikaneye gidersek ne olur?
Ne olur?
Malik sana çok kızar. Yasin, komik değil mi lan? Bence komikti. Lan ne yapıyorsun? Nereye gidiyor? Lan amacın ne? Lan
Ahmet çabuk gel Ahmet. Ahmet. Ahmet karşı kızın çocuğu evi yakmış.
Ne yapmış?
Karşı kızın çocuğu evi yakmış. Evet YAU Haber izleyicileri.
میدونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی؟
Ne bakın lan gevşek?
Kaçma nereye oturuyor haberlere.
Elini indir amına kodum mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım senin.
Murat abi bokun geldi.
O zaman sıç.
Yeah. Uh-huh.